Hadi bakalım aslan parçası, görelim seni.
Şimdi bak Luis kardeş. Kazanan ödül ne? Konuşalım.
Arabasına lan var mısın?
Arabasını olmaz, benim kelepirim bu.
Ya senin kelepirine işte katlarlar beşe.
5.
Kelepirine kardeş.
Tamam o zaman hadi. Kardeş bak, ilk motele ulaşan kazanıyor.
Okey okey.
Üçüncü kornada başlar. Ben çalacağım. Ama bak 3 tane korna basacağım, tamam mı? Çok zor bir şey değil.
Basacaksın, gazlayacaksın. Bak bak.
To the side. I get those goosebumps every time, yeah. 713 to the 281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sipping low key.
I'm sipping low key at Onyx, find a rider. I get those goosebumps every time.
Ya ben ağzını buraya kontrol etmiş yalnız.
İyi misiniz?
Ya biraz sarsıntı var tabi.
Kapıda aç müziği, tamam, kapıda aç müziği.
Weed help me take away the pain, so I'm hopeless. Rolling down the freeway, swerve.
Makam giriş yaptı.
Parazitle vizyon.
Makam çıkış yapıyor. Bir aracı ya.
Bu gıdık ne lan böyle? Bu gıdık ne lan böyle?
Makin ben o gıdık diyen ben onunla para kazanıyorum ya.
Seyyar makam geziniyorsun.
Tabii beni helal olsun.
Makamı burası.
Belediye başkanı yapacaklarmış, doğru mu?
Nasıl sessiz kaldı lan?
Ya bu sene şeyimizi koyacağım ya.
Adaylık var. Adaylık var.
Adaylık Araba nasıl şey komutanım?
Masaya vuracak.
Oğlum ben size ikinize bir şey soracağım. Az önce 5 kuruş susun diye ağrıyordunuz. Limuzinle dolaşıyorsunuz. Sizin bana oldu bu iş.
Şimdi 5 kuruş derken şöyle. Biz yolda bir tane kedi bulduk.
Ne yaptınız kediyi? Pet shop'a mı sattınız amına?
Şimdi biz o kediye hemen bu önü arkaya. Şöyle yavaştan arabaya ben o kediye pansuman yaparken
O dedi ben seni gönderirim dedi.
Tabii ki.
Arkaya ben şey yaptım. Oraya küçük bir şey yaptım. Onun burası aslında onun şehirmiş aslında. Onun
Aynen sen şu an birkaç bakayım. Aynen.
Çıkacak. Yani offside'e veriyorduk, Allah belanı versin ya. Koskocaman teğmen bu ya.